Herkese merhaba, ben Özkan Acar. İzmir Çeşme Musalla Mahallesi'ndeyiz şu anda. Tabii ki her zamanki gibi çok özel bir mülkün tanıtımı için buradayız. Öncelikle mal sahibimize bu filmi yapmamız için bize müsaade etmesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Villamızın değeri 1.750.000 dolar. Tüm bilgileri yanda görüyor olacaksınız. Siz de bu olağanüstü villayı görmeye hazırsanız turumuza başlayalım. Öncelikle Türkiye'nin en iyi ve en yüksek fiyatlı gayrimenkullerini tanıttığımız YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu anda villanın tam girişindeyim. Burada bir garaj kapımız var. Elektrikli panjur sistemiyle tasarlanmış. Burada görüntülü diyafon audio sistemi buraya kurulmuş. Burada güneş kırıcı alüminyum doğramalardan güzel bir kapı yapılmış. İçeriye girdiğinizde burada yaklaşık 3 tane arabayı park halinde. 3 tane araba girer mi buraya İsmail?
Kesinlikle bence girer. Çapraz olarak.
1, 2, sıkıştırarak 3 tane araba alabiliriz. 3 tane arabanın sığacağı bir otoparkımız var burada. Yani evin içine girmeden önce ben bir komple ön bahçeyi ve havuzun orayı gezmek istiyorum. Şöyle inelim mi? Merdivenlerde krem rengi mermer kullanılmış. Korkuluklarda antrasit renk devam ediyor. Zaten binanın içinde ve dışında antrasit tonlar çok fazla kullanılmış. Modern duruyor, çok şık duruyor. Bir zeytin ağacı kökü var burada. Yaklaşık 70-80 yaşında var o kök. Budanmış ve bir yerden taşınmış belli ki. Güzel bir ışıklandırması var dibinde. Wallwasher'lar yapılmış. Akşam çekimimiz olacak. Gece çekimimizde o ışıkların zeytin ağacına yaptığı yansımayı çok merak ediyorum. İsmail yine bir palmiye. <laughs> Yine palmiyelerle bahçe peyzajı desteklenmiş ve çok güzel duruyor gerçekten. En son baktığımız 9-10 metre falandı değil mi? Harika bir görseli var. Palmiyeyi çok seviyorum. Bahçeye çok yakışıyor. Özellikle havuz başlarına bir Miami havası veriyor. Güneşin tam batışına doğru bakıyorum şu anda. Parlıyor muyum ekranda? Burada istinat perdelerimiz var. İstinat perdelerine komple beyaz boya yapılmış. Şuradan anlayabilirsiniz geçişleri. Yine alt tarafta palmiyenin altında güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Bunlar yapay mı? Hayır. Yapay değil. Hiçbirisi yapay bitki değil bu arada. Çok şık olmuş. Limon serviler tam sınır hizalarında, duvar diplerinde devam ediyor. Güneşin batışına doğru gidiyorum şu anda. Burada güzel bir havuzumuz var.
Şu bölümde şezlongları koyup veya bir çocuk havuzu olarak da şu bölgeyi kullanabilirsiniz. Havuzun etrafı komple bej rengi mermer kullanılmış. Havuz odası şurada. Evet. Buradan arka bahçeye doğru çıkıyor. Bir merdivenimiz var. Burada bir havuz evi var. Buna birazdan içeriden bakacağız. İçeride olağanüstü sürprizler var bu arada. İsmail gör, İsmail'e sürpriz yok. <laughs> İsmail hepsine hakim şu anda. Ama olağanüstü sürprizler var. Şu detay çok hoşuma gitti benim. Yani buraya geldiğinde bir taşa basacak gibi düşünüp ve dipte bir eskitme. Bunları genelde demir yollarından alıyorlar. Bu nereden geldi bilmiyorum ama çok eski bir ağaç belli ki. Böyle rustik şeyleri çok seviyorum. Güzel bir detay var burada. Havuz başında bir parti falan yapmak istediğiniz veya oturup yemek yemek istediğinizde müzik sistemini açtığınızda müzik dinleyebilirsiniz. Binanın girişine doğru devam edeyim. Güvenlik kamerası sistemleri binanın her cephesine bakıyor. Yine çimlerde yürüme taşları aynı şekilde bej rengi mermerlerden seçilerek koyulmuş ve çok simetrik olarak da çok nizami duruyor. Bunun bir tanesini yamuk koyduğunda aslında bütün ambiyansı bozuyor. Çok hoş durmuş gerçekten. Yine şurada arka tarafta da olsa çok güzel özenilerek detaylı bir peyzaj çalışması yapılmış. Ben çok beğendim burayı. Genel içeriye giden su sisteminin arıtma cihazını buraya bağlamışlar. Yine bir zeytin kökü. Zeytin kökünün etrafında çok detaylı bir peyzaj çalışması yapılmış. Burada da yine büyüdüğünde bir palmiye olacak. Ufak bir <laughs> palmiyemiz mevcut. Burada da yine aynı şekilde devam ediyor. Yürüme taşlarımız buradan arsanın sonuna doğru gidiyor. Burada da yine bir zeytin kökümüz var. Şimdi içeriye doğru gireceğim ama öncelikle size arsanın metrajı hakkında bilgi vermek isterim. 938 metrekare arsamız var. 350 metrekarede evimizin toplam kapalı alanı var. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Bir an önce çekmek istedik evi, daha fazla dayanamadık. Aslında burada parmak izi sensörlü bir otomatik giriş kapısı olacak. Yine aynı şekilde şu sistemle şöyle göstereyim. Cep telefonu uygulamasıyla dahil bu kapıyı kontrol edebileceksiniz. Bence çok özel bir tasarım yani. Özellikle bu tarz yazlık bölgelerde yapılması gereken bir aksiyon. Şunu düşünebilirsiniz. Ben şimdi evimden çıktım. İstanbul'a dönmem lazım. Ocak kapandı mı? Gaz kapandı mı? Elektrik kapandı mı? Su kapandı mı? Kapıyı kilitledim mi acaba? Bunların hepsini tek bir uygulamayla yönetebileceğiniz bir akıllı ev sistemi burada mevcut. Şöyle akıllı eve girdiğimizde evet, ev kontrolü, mesela vanalar, salon, mutfak, hol, hepsini kontrol edebileceğiniz Evet, perdelerimizi mesela indirelim. Şuradan panjurumuz inmeye başladı. Diğer perdemizi de indirelim. Bir göster istersen sen de. Harika. Evet. Açalım çünkü gün ışığına <laughs> ihtiyacımız var şu anda. Girdiğimizde burada vestiyer var. Ama sadece vestiyer değil. Elektrik tesisatları da arka tarafa gizlenmiş durumda. Çok olağanüstü. Değil mi? Çok ince düşünülmüş bir hareket gerçekten. Kamera sistemlerinin kayıt cihazları yukarıda. Onu da oradan pratik bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Burada güzel bir banyo tuvalet var. Şöyle ankastre kullanılmış buradaki musluk ve bataryalar. Grohe marka. Banyo dolapları da renk olarak gayet sade ve şık seçilmiş. Aynı zamanda aynanın arkasındaki ışık detayı içeriye ayrı bir hava katıyor. Bunları genelde daha böyle ince malzemeden kullanıyorlar ve yani gerçek anlamda bu şu anki görüntüyü alamıyorsunuz. Karşıdan baktığınızda şöyle ben yanında durayım, daha iyi anlayacaksınız. Ağacın üzerine bir kaplama detayı yapmışlar ve çok güzel bir formu var. Aynı şekilde korkuluklarda damperli cam güzel bir form katmış içeriye. Genişletmiş, ferahlatmış. Bir şey göstermek istiyorum. Merdivenlerdeki detay, aydınlatma benim çok hoşuma gitti. Bir villada biraz daha geliştirilmişini görmüştüm. Şöyle bastığın zaman sensörle yanan bir modeliydi o ama bu da çok ince düşünülmüş ve şık bir tasarım olmuş. Evet, salona girdiğimizde çok modern bir dizayn karşılıyor bizi. Dikey, sabit camlar aydınlatma özelliği sağlıyor. 6 metre tavan yüksekliği çok güzel bir form katmış buraya. Evet, duvarda en ölü cepheye televizyon ünitesi konumlandırılmış ve ahşap detaylar çok şık görünüyor. Gerçekten ben çok beğendim şuradaki detayları ve hemen yan tarafında etanollü şömine yapılmış. Aslında bu sadece böyle süs olarak yapılmış bir çalışma. Çünkü evin zaten yerden ısıtma sistemleri aktif bir şekilde çalışıyor ve aynı zamanda her odasında burada salon tipi tavandan gizlenmiş klimaları var. Ama odalarda da yine aynı şekilde normal klimaları var. Evde ısınma ve soğuma problemi zaten yok. Bu sadece süs olarak tasarlanmış ve içeriye çok ayrı bir tarz katmış. Mutfaktan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Beyaz eşya tamamen, beyaz eşya diyemeyeceğim çünkü hepsi gri. <laughs> Devam ediyorum. Beyaz eşya tamamen Siemens'ten seçilmiş. Ankastre set, fırın, buzdolabı, ocak tamamen Siemens. Burada bir detaydan bahsetmek istiyorum sizlere. Farklı bir davlumbaz sistemi var burada. Karbon filtresiyle temizlenme özelliğine sahip. Tamamen konforlu bir mutfak olmuş. Şurada mesela dolaplar var. Burada dolaplar var. Bakalım şöyle. Ve dolap altındaki aydınlatmalar güzel bir görüntü sağlıyor. Yine tavanların içine gizlenmiş spotlar ayrı bir hava katmış durumda. Burada bir detay göstermek istiyorum sizlere.
Bu kumanda yukarıdaki elektrikli tentenin aydınlatmasını sağlıyor. Kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir alan burası aynı zamanda. Elektrikli tente komple kapanabiliyor. Yine aynı şekilde giyotin camlar kumandalı sistemle komple kapanabiliyor. Şurada aradan bir deniz manzarası var. Aynı şekilde havuza bakan bir alandayız. Alt katta bir tane odamız var. Abajurlar. Şöyle göstereyim hemen. İçeriye çok güzel bir form katmış durumda. Yine aynı şekilde gizli spot lambalarda ayrı bir hava katmış. Şöyle buranın banyosunu da göstermek istiyorum sizlere. Güzel bir form var içeride. Kullanılan taşlar gayet zevkli seçilmiş. Dolapların tasarımı gayet güzel. Burada da bir duşakabinimiz var. Alt kat gezisi tamamlandı. Burada az önce bahsettiğim sürprizimiz var. Evet, 3 katlı bir binadayız ama asansörümüz var. Burada 2 kişilik bir asansör var. Alt katta bodruma ve üst kattaki odalara gidiyor. Şimdi birlikte bir de üst kata çıkalım. Evet, bir üst kata geldik şu anda. Hemen sol taraftan devam edelim ama sol tarafa gitmeden önce buradan biraz bahsetmek istiyorum size. Buraya geldiğinizde bir loft görüntüsü var. Çok hoş duruyor bence. Yine damperli camlar tamamen bu görüntüyü bozmamış, hatta güzel bir estetik katmış. Buradaki avize de aynı şekilde o estetiği devam ettiriyor. Burada gizlenmiş bir çamaşır odası gibi düşünebilirsiniz. Gerekli ekipmanınızı koyabileceğiniz bir alan olarak burası dizayn edilmiş durumda. Burada çok hoş yine soft taş seçimleriyle ve mobilya seçimleriyle güzel bir banyo tasarlanmış. Şu detay çok hoşuma gidiyor benim İsmail. Buraya şampuanını, işte süngerini falan her şeyini koyabiliyorsun. Hemen çıt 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 falan. <laughs> Çok keyifli oluyor. Burada da yine armatürler groye olarak kullanılmış gömme şeklinde. Buradan direkt karşıya doğru girdiğimizde alt taraftaki televizyon yaşam ünitesinde olan ahşap burada yatak başlığında kullanılmış. Ayrı bir form katmış içeriye. Burada özel bir alan var. Harika değil mi? Aydınlatması, aynı şekilde kullanılan dolap renkleri falan çok iyi olmuş. Şurada ince düşünülmüş bir takım elbise askısı var. Hemen hemen bütün dolaplarda bu kullanılmış. Evet, şöyle. Evet, bütün videolarımızda bu konuyu belirtiyoruz, altını çiziyoruz ama ben çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Ayrı bir tasarım bu. Çift lavabo modeli. Mimarların çok fazla kullandığı bir model. Ayrı bir hava katıyor bu arada banyolara. Burada taş olarak da farklı tonlar seçilmiş. Damarlı granit, gri ve kahverengi kırçıllı granit taşlar seçilmiş. Burada güzel, geniş, ferah Şöyle.
Ayrıca gün ışığını da iyi alıyor gibi.
Evet. İstersek buradan, istersek buradan. <laughs> Çok güzel ya. Çok keyifli. 9000'lik olması gerekiyor. Buraya zaten 9000'lik bir klima gayet yeterli. Buradan bir balkona çıkalım. Biraz pencerelerden bahsetmek istiyorum. Doğramalar Linea Rosso, yani piyasada en fazla bilinen ve tutulan markalardan birisidir. Isı yalıtımı, enerji tasarrufu tamamen her konuda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir üründür. Linea Rosso'ya özel bir şeydir bu. Şöyle, hatta şöyle yapayım bakın. Çok hafif bir ürün. Aslında en fazla tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Tüm pencerelerde elektrikli panjur ve sineklik yine aynı Linea Rosso fabrikasından yaptırılmış durumda. Yan cephede de gördüğünüz binanın dış cephesinde de kullanılmış. Yine burada da kullanılmış. Bunlar alüminyum kompozit. Yani bir ahşap gibi düşünmeyin bunları. Ahşabın süreklilik halinde bakılması gerekir. Bakılmadığı zaman şişme yapar, solma yapar. Ama bunda onu hiçbir türlü yaşamazsınız. 10 yılda geçse yine aynı formunda bunu kullanırsınız. En fazla parlatmanız gerekir falan. Paslanma da yapmıyor. Aynı şekilde dışarıdaki korkulukların damperli camın üzerine bir de destek olsun diye alüminyum çelik kasa kullanılmış. Şuradan şöyle evin içine baktığımda çok güzel bir form var içeride. Çok güzel duruyor. Şuradaki detay alüminyum kompozitler de çok güzel olmuş. Güneşin batışını buradan da seyredebiliriz. Evet, devam edelim. Büyülenmek istemiyorum. Burada bir odamız var. Odanın içinde biraz risk alınarak farklı konsepte, farklı bir renkle dolap yapılmış. Ama içeriği çok açmış. Çok hoşuma gitti. Dolabın rengi, duvarın rengi. Duvarda sarıya çalık bir renk çünkü. Yerdeki laminantın rengi olağanüstü güzel duruyor. Abajurlar burada detaylarını korumaya devam ediyor. Buradan nereye geldik? Az önce indiğimiz asansörün hemen temin sağına gitmiştik. Şimdi solundan çıktık. Burada bir tane daha odası var. Yine aynı şekilde burada da aynı renk tonunda kapaklar kullanılmış. Bunların içine bir bakmak istiyorum. İsmail uyarmasa oraya bakmayacaktık. Evet, buradan yine güneş batımını seyrettiğimiz Fransız'dan bir tık büyük balkonumuz var. Dış cephede şurada göstermek istiyorum bunu. Grenli boya kullanılmış. Aslında az önce senin de bahsettiğin bu yalıtımla alakalı içeriye girdiğimizde hiç rahatsız olmadık dediğin konu var ya, bu grenli boyayla da alakalı. Yalıtım özelliğine sahip çünkü. Zaten yönetmelik gereği binalarda artık izotuğla, ısı yalıtımlı tuğla kullanmak zorundasın. Haricinde sıvasını yapıyorsun. Arkasından ince sıvasını yapıyorsun. İnce sıva şekil vermek için, form vermek için kullanılır. Onun üzerine bir de grenli boyayı sürdüğün zaman bu da bir sıva kıvamında geliyor. Aynen, tam bir yalıtım. Bak şuraya dokunduğumda ne kadar sıcak. Ben şuraya ne kadar sıcak değil mi? Evet. Yani bir dakika elini orada tutamazsın. Biraz da bodrum katına bakalım istiyorum birlikte. Burada yerlerde granit kullanılmış. Birebir gibi gözüküyor şu anda. Ölçüler hakkında yanılabilirim bu arada.
Sizinle beraber bakıyorum ve göz kararı hesaplıyorum. Burada da gri renkli mermerler var. Burada da yine aynı şekilde mermer kullanmış ama buradaki mermer krem olarak seçilmiş. Koridor çok aydınlık. Yani merdiven boşluğu çok aydınlık. Evin her cephesi çok aydınlık bu arada. Özellikle cam detaylara çok dikkat edilmiş. Altta ve üstte dikey yaklaşık 3 metreye 1,5 metre sabit alüminyum doğrama kullanılmış. Şu görselin içinde inmek istiyorum. Çok hoş bir görüntü var şu an burada. Buradan direkt şöyle şu alanı anlatayım biraz sizlere. Tavanda spotlar var. Bunlar gizli. Bir de şu alanda gizlenmiş spotlar var. Şöyle arka tarafa doğru devam edelim. Hemen karşımızda bir tane banyo, tuvalet var. Beyaz tonlar seçilmiş burada. Bu arada bu son 2 yıldır şu karelajlı tasarım, duşakabin modelleri çok fazla yaygınlaştı ve çok fazla kullanılıyor. Hemen sağ tarafta yine deterjanlarınızı ve temiz yıkanmış olan kıyafetlerinizi falan koyabileceğiniz bir alan, havluları falan koyabileceğiniz alan için burada raflar yapılmış. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi hepsini koyabileceğiniz güzel, geniş, gayet ferah bir alan yapılmış. Bir tane oda var. Karanlık oda demek istemiyorum buraya. Çünkü direkt ışıklığa bakıyor. Yani bir spor odası yapılabilir, bir misafir odası gibi de değerlendirilebilir. Çünkü aslında burasının yapım amacı havuz evi. Hemen buradan şöyle karşıya doğru geçeyim. Burada da yine bir tane oda var. Hemen banyo detaylarına da birlikte bakalım. Burada yine beyaz tonlar seçilmiş. Karelajlı camlı duşakabin aynı şekilde. Buradan ısı pompası, tesisatlarımız, dış ünitelerimiz hepsi burada. Klima dış ünitemiz burada. Yine merdiven altında bir depo yapılmış. Isıtma sistemlerimiz dahil olmak üzere buradan çalışıyor. Bu arada bir detay vermek istiyorum sizlere. Evin şebeke suyunun haricinde bir de kendisine ait artezyeni var. Artezyenle havuzunuzu, bahçenizi, hatta çeşmenizdeki suya kadar dağıtım sağlayabiliyorsunuz. Yine artezyen sayesinde. Evet, burası aslında yaşam alanı. Burada mesela bir salon mutfak olması lazım ama başında da söylemiştim. Tam tamamlanmadan biz şu anda çekimimizi yapıyoruz. Bu tarz mülklerde çok sabırsızız. Buraya bir mutfak gelecek. Direkt bahçeye açılan bir kapısı var. Direkt havuz başına gelebilirsiniz. Villanın en güzel yerlerinden bir tanesi aslında şu anda bulunduğumuz yer diyebilirim. Evet, bir villa turumuzun da sonuna geldik. Eğer sürçülisan olduysa, hatalarımız olduysa affola. Yani başından sonuna kadar bütün detayları size doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Gezdiğimiz her noktayı birebir şekilde yansıtmaya çalışıyoruz. Kameraya almaya çalışıyoruz. Atladığımız şeyler varsa lütfen yorumlarda bizlerle bunu paylaşın. Biz de kendimizi bu konularda geliştirerek bir sonraki videomuzu ona göre hazırlayalım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdilik Türkiye'nin, ileride dünyanın en iyi evlerini sunmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.